Süper Lig'in kırk birinci haftası büyük heyecana sahne oldu. Şampiyonluk için çekişen Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarını aynı saatte oynadı. Çok sürpriz sonuçlar ortaya çıktı. Haftaya lider giren ve şampiyonluk yarışında büyük avantajı olan Beşiktaş evinde Fatih Karagümrük'e mağlup oldu ve bütün kredisini kullandı. Beşiktaş seksen bir puanda kaldı. Galatasaray'ın da Denizlispor deplasmanında dört bir kazanmasıyla iki ekip arasında puan farkı kalmadı ve siyah beyazlılar rakibinden iki averaj farkıyla zirvedeki yerini korudu. Karşılaşmanın bitiş düdüğüyle birlikte saha kenarı da karıştı. Beşiktaş yedek kulübesi ile Karagümrük yedek kulübesi birbirine girerken olaylar soyunma odasına taştı. Güvenlik görevlilerinin müdahaleleriyle tartışma yatıştı. Beşiktaş Karagümrük maçının ardından koridorlarda Ghezzal'ın menajeri Hakan Korkmaz ile Karagümrüklü Endao ve Koray Altınay arasında yaşanan arbedenin ardından Hakan Korkmaz gözaltına alındı. Haftaya Beşiktaş'ın iki puan arkasında ikinci sırada giren Fenerbahçe'de evinde Sivasspor'a yenildi ve şampiyonluk yarışında havlu attı. Sarı lacivertli takımın şampiyonluk umudu kalmadı. Bu sonuçların ardından Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı iki rakibine göre çok daha azaldı. Haftaya ikinci sırada giren Fenerbahçe yerini Galatasaray'a kaptırdı. Sarı lacivertliler önümüzdeki hafta Kayseri'ye konuk olacak. Kanarya Kayseri'yi yenerse averaj değil, iki rakibinin birden takılması şampiyon yapacak. O yüzden Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali çok az gözüküyor. İki ezeli rakibinin arkasında haftaya giren Galatasaray ise Denizli deplasmanında kazanıp son hafta öncesi Beşiktaş ile puan farkını bire indirdi. Son hafta öncesi üç büyük takımın birbirleri arasındaki maçlara bakıldığında Beşiktaş ile Galatasaray ikili averajda eşit durumda. Beşiktaş ve Galatasaray ikili averajda Fenerbahçe'ye üstünlüğü bulunuyor. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın sezonu aynı puanda tamamlama ihtimali bulunuyor. Bu durumda aralarında yaptıkları maçlara göre Beşiktaş ve Galatasaray'ın yedişer, Fenerbahçe'nin ise iki puanı bulunuyor. Üçlü averajda Galatasaray ile puanı ve averajı eşit olan Beşiktaş daha fazla gol attığı için avantajı bulunuyor. Son haftaya iki averaj farkıyla giren Beşiktaş ve Galatasaray'ın sezonun bitiminde averajları da eşitlenirse sezon boyunca en çok gol atan takım şampiyon olacak.